Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Ama size bir iyi bir kötü haberim var. Önce iyiden başlayacağım. Ben bu Kafa Topu 2 hesabım bahsettiğim vardı ya. Onu buldum. Bu arada ben oyunu çok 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 uzun zamandır oynamadığım için unutmuşum. Başka bir oyuna karıştırmışım. 62 değil de 50 level, yani max levelmiş hesabım. Sonra kardeşim geldi. 3,5 yaşında kardeşim. Gelmiş. Telefonumu bir şekilde açmış. Sonra silmiş Kafa Topu 2. Tekrar yükleyince bu hesabıma geçtik. Yani. Ama olsun. Tekrar kasarım. Neyse hadi maça geçelim. Şimdi 15-21 level arası olacakmış artık.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Oo, şampiyon.
Top orta sahaya indi ve mücadele ilk gol geldi. Ayağının içiyle vurdu.
Gizli kutu.
Kafasıyla vurdu. Yukarıdan gol peşinde. Maç şimdi 1-1.
Arkadaşlar biraz erken zıpladım.
Havadan vurdu. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor.
Arkadaşlar pro çekeceğiz.
Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Bu arada bu bölüm
Boşa top ağlarda ve gol.
5 maçtan oluşacak.
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. İyi kurtardı. Gol, gol, top filelerde. Sürekli 90'ı görüyor. Güzel bir maç izliyoruz. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Arkadaşlar.
Ateşli top geldi. Kurtarmak çok zor.
Gole bak be.
İnanılmaz bir gol. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir.
Benden korkmuş. İşte Türk'ün gücü. Gerçi bu adam Türk müydü? Bakalım da. Evet. Arkadaşlar hemen ikinci maçımıza geçelim. Bu arada ben elmas kumbarasını biraz araştırdım. Sadece paralıymış, şöyle ücretsiz açacak bir şekilde yokmuş. Yapacak bir şey yok.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direğe çarptı.
Top ağlarla
Arkadaşlar ilk gol geldi. Bu arada fark ettiyseniz burada böyle hiç süper güç kullanmadım.
İyi vurdu. Topu havada tuttu. Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Direkt. Süper bir gol.
Allah ben şeyler gibi ölmedim ama.
Topu sürüyor. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Yerden gol peşinde. Uyarı geliyor. Gol!
Arkadaşlar ikinci golü attım.
Maç tekrar başladı. Yerden mükemmel bir gol.
Ana.
Artık kalan son 45 saniye.
Yanlışlıkla bu yedim.
Üstten gol peşinde. Bu maçın sonucunu gol, gol, gol.
İşte bu be.
Beraberlik için baskı var. Her şey henüz bitmedi.
Bu arada ben
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istedi.
vuruşu bayağı bir yükselmeye çalışacağım.
Bu gole şapka çıkar. Çift gol. İki sayılık bir gol. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Süper güçler hala var. Yerden sert vuruş. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Oyuncu buz kesti. Çift gol sınır. İki gol birden.
Evet arkadaşlar.
Süper. Topu göremiyoruz. Havadan vur.
Süper güçleri bitti.
Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Oo.
Güzel bir kafa vuruşu. Puanı kim alacak?
Aha.
Son saniyelere girdik. Aman Allah'ım gole bakın.
Arkadaşlar 7 TL. Oha lan 660 oha.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gözler artık hakemde.
Cevap mesaj mı geldi?
Vücudunu siper ediyor ve maç bitti.
566 TL. Evet arkadaşlar, hemen 3. maçımıza geçelim. Eksi 22 taraftar niye ya? Berabere kaldık alt taraf. Gerçek maçlarda berabere kaldık. Bayağı bu taraftar gider.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Öğrenle geldi, ben sana çakacağım, vuracağım.
Bakalım kim vuracak? İşte ilk gol.
Öyle bir gol atacağım ki sana göstereceğim öğrenle geliyor.
Alttan gol başlıyor. Durum 1-1.
Bekle bekle sen bekle hele bekle hele.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bak bu sefer çok güzel.
Yerden yuvarladı. Gol, gol, top filelerde. Yerden bir şut, maç 2-2.
Ay aşağı. Lan çok.
Kafa vuruşu geldi. Her şeyi kurtarıyor.
Lan geldi.
Her şeyi. Şansını üst taraftan deniyor.
Ay.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kendi kalesine attı.
Ay.
Maç buz kesti. Çift golü bastı ve bombaya döndü.
Hemen kullandım.
Skor 4-4.
Ben çok bu aralar çok alttan gol diyorum ya.
Üstten gol peşinde.
Panter kesildi.
Aha.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Durum 4.
Arkadaşlar internetimden dolayı.
Havadan vurdu. Süper bir gol.
Uf, adam çok fena geldi ha.
Kafayla şut çıkart. Akıl dolu bir vuruş.
Oğlum, oyuna para yatırdı herhalde ya.
Sürekli 90'ı görüp fileleri havalandırdı. 45 saniyeyi doldurduk.
Para yatırmayan bir insan böyle olamaz ki.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Oyun pay to win oldu. Uy!
Gol!
Arkadaşlar yanlışlıkla gol atan ben.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Yok böyle bir gol.
Bekle bekle.
Güzel şut. Golü engelledi. Maçın o nasıl bir şut?
Ha bu ne ya?
Ceza sahasına doğru.
Ben öyle bir öğrenle gel çakacağım ki öleceğiz.
Gol! İyi vurursa gol olur.
Bu ne öfke, bu ne şey ya.
Şansını kafayla denedi. Vurdu ve gol!
Şimdi sen öğrenle gel.
Yukarıdan gol peşinde.
Öyle kolay kolay atamazsın ya.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol! Heyecanlı maçta son saniyeler. Topu sektirerek atak başlatmış.
Abi bu yasaklanmalı ya.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu şut gol olmalıydı.
Aa.
Gol! Hakem son düdüğü çaldı.
Arkadaşlar.
Nasıl kazanç elde edilir ve elde edilen kazançlar nasıl ücretli şekilde çekilir? Para yatırmak için para yatır bölümüne gidiyorum ve en kolay yöntemi seçiyorum. İşlem yapmaya başlamak için uygun tutarda para yatırıyorum.
Bir dakika.
Döviz kurunun gününe kadar sonra bir işlem açtım.
Arkadaşlar kapı çaldı, açıp geldim.
Tutarsa işlem tutarının %92'sine kadar kazanç elde ediyorum.
Devam.
Parayı çekmek için para çek bölümüne gidiyorum ve en kolay yöntemi seçiyorum. Paramı herhangi ücret ödemeden çekebiliyorum. Hemen yükleyin.
Adam var ya. Ben. Oo. He. Ay. Arkadaşlar. Diğer karaktere geçelim. Siren. Sirenler. Bu arada şu karakter ne kadar çok merak ediyorum. Kaç level var? Oha. 3 seviye bu kadar yani. Yok artık. Siren. Aa. Arkadaşlar bağlantı kesildi. Tekrardan bağlanıyorum. Oyuna. Hemen girelim.
Şuradan. Hayda. Arkadaşlar. Bağlantı yine kesildi. Böyle oldu ki. Arkadaşlar bu sefer kesilmez inşallah. Ben şapka takacağım karakter. Evet arkadaşlar. Tekrardan geldim. Hemen videomuza devam edelim. Oo. Unutmuş. Bayağı bir oyunu unutmuş. Şu takıyor mu ya? Merak ettim. Gladyatör. Bugün gladyatörle oynayacağız. Hemen maça geçelim. Oraya kadar enerjisi 15 ya. Ah. Olsun olsun. Vallahi her gün gladyatör siren de olabilir. Sizlerle bile sirenle oynarım. Rakibimizin bulunması biraz uzun sürdü. Hemen
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Düdük çaldı ve maç başladı. Direkten döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ceza sahasına doğru. Maç şimdi 1-0.
rakibime çok yakınlaştım. Hata bende.
Mükemmel bir gol.
Of, hemen yedi. Adam da hemen yedi.
Alttan gol amaçlıyor.
Aha.
Top geçirmiyor.
Şansıma iyi oldu.
Harika savunma. Kafasıyla vurdu. Üstten gol peşinde. Sub-Zero çift top alev alev. Çift golü çok yerinde kullandı. İnanılmaz bir gol attı. Ağları deldi.
Arkadaşlar bir çıkarttım adama be.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Havadan vuruş. Gol! Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Top ağlarla buluştu.
Oo, İnternetimden dolayı yedim bu golü.
Kaleye baktı ve şut çıkar. Topu 90'a astı.
Bu da adamın refleksinden dolayı.
Kayboldu. Gol, gol, gol. Havadan vurdu.
Görünmezliği falan kullanıyor ama hep yiyorsun golleri.
Süper kurtarış. 45 saniyeyi geride bıraktık. Ayağının içi. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Arkadaşlar. Oo.
Gol olup yağıyor.
Oy.
Kafayla şut çıkardı. Direkleri dövüyor.
Arkadaşlar hemen gole bak be.
Mükemmel. Güzel şut. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Gol geldi. Gol geldi.
Yerden yuvarladı. Şansını kafayla denedi. Top dağlara taşlara gitti.
Arkadaşlar gladyatörün boyu çok bu için avantajım var.
Direkt geçit vermiyor. Topu havada tuttu.
Avantajım var. Çok fena.
Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Aldı. Süper bir gol. Ağları deldi.
Arada 6 fark var. 10'a 4.
Top kötü yere gitti.
10'a 4 yani. 10'a 4 yaptım.
Maç bitmek üzere. Aman Allah'ım direği gör. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Evet. Maçımızı bitirdik.
Nefis pizzalar kapına gelsin, aklın başından gitsin. Üstelik Trendyol Yemek şimdi 81 ilde.
Goller arka arkaya geldi ve bu
Evet arkadaşlar. Şimdi o maçımıza geçelim. Ama level atladık. Evet. 19. level olduk. Mu 18. Ha toplar toplar. Level değil. Karıştırıyorum ben onu. Levelle toplar. Evet. Tekrar oynaya bas. Yine yok, aynı adam değil tabii ki.
lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Oo, bu da şampiyon olmuş.
Bakalım ilk top kimin olacak?
Ama öncekileri kadar iyi bir şampiyon olmamış. Bak bu, oy!
Kafasıyla topu kaleye çok hızlı bir gol.
Arkadaşlar. Çok güzel bir gol attık.
Direkten döndü.
Pompacı. Çok PUBG oynamış herhalde. Ece PUBG çok kötü ya.
Mükemmel bir kafa golü. Top alev aldı.
PUBG ne ya? Adam gibi oyun oynamıyor.
Kafayla şut çıkardı.
Üf, abi çok güzel.
Ve gol. Buzladı. Çift gol kullanıldı. Havadan vurdu. Her şeyi kurtarıyor.
Biraz parantezini onun yüzünden gitti.
Her şeyi. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Güzel bir kafa vuruşu. Çift gol geliyor.
Hadi son anda.
Önce rakibin güçler olmadı. Allah'tan bu gol ikilik değil.
<laughs> Benim ona attığım bir çift gol var mı ya? Öyle bir şey var mı? Adamın refleks çok iyi bu arada arkadaşlar. Onun internetinde bir sıkıntı var galiba.
Havadan vurdu. Allah'ım gol.
Arkadaşlar.
Çok zevkli bir maç oluyor. Ceza sahasına doğru. Kafa vuruş.
Hemen devam edelim videomuza.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçı gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Gol olup yağıyor. Golü üstten arıyor. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Uf, yalnız çok iyi crossbar Buna.
İyi. O nasıl bir şut?
Arkadaşlar kusura bakmayın, arkadaşım arıyor da.
Üstten gol peşinde. Gol, gol, gol. Maçın son 30 saniyesi. O kadar kolay değil dedi. Top direkt rakiplerini kendi kalesine yaptı.
Evet, tam 90'a çaktı.
Kafasıyla bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Yerden yuvarladı. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Bir kafa.
Evet. Çok güzel çıkardım.
Rakibini şaşırtarak yerden gol!
Arkadaşlar ben yakın
Maç bitmek üzere.
çok iyi değilim bu oyunda. Yakın top.
Yok böyle bir gol.
Evet. Yes.
Rakibinin altından gol peşinde. Maçta son 5 saniye. Ve yine kurtardı. Maç sona erdi.
Arkadaşlar maçımız bitti.
Birbirinden harika goller izledik.
4. sıraya yükseldim bu arada. Saçma sapan reklamlar var ya. Kıvay de ne Allah aşkına. Arkadaşlar son maçımıza geçeceğiz şimdi. Bu videonun son maçı olacak bu maç. Hemen başlayalım maça. Bu arada ben artık videoları 20 dakika çekmek düşünüyorum. Yani en az 20 dakika. 30 dakika da olur. 40 dakika olmaz da genelde 25.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Kafa topu 2'de zorlu bir gol geldi. Yukarıdan gol peşinde.
Bot mu ya?
Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu kendi direğine çarptırıyor. Havadan vurdu.
Gerçi oyunda bot çıkıyor muydu ki?
Güzel bir kafa vuruşu. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek.
Evet arkadaşlar.
Oradan golü var.
Tuşa basmayı unuttum.
Rakibini şaşırtabilecek inanılmaz bir gol.
Evet. Yedik gol.
Nefis. Yukarıdan gol peşinde ve gol!
Afiyet olsun. <laughs> Şöyle.
Ceza sahasına doğru. Kale önünde savunma yapıyor. İşte gol. Maç bol gollü başladı.
Arkadaşlar. Şimdi golü de attık.
Top sürerek gol peşinde. Şanssız mükemmel bir kafa golü.
Oo!
Yerden yuvarladı.
Yanlışlıkla gol attım.
Ve son 45 saniyenin
Tam 90'a çarptı.
bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Oyuncumuz kesti. Bu fark kapanacak gibi çivi gibi çaktı. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Elmaslarım bitmiş benim ya.
İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor.
Uf. Son anda.
Maçta yavaş gol!
Gol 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 gol. Hocam iki gol.
Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı.
Benden korktu. Kardeşim biz Türk'üz, anladın mı?
Nefis pizzalar kapına gelsin. Aklın başından gitsin. Üstelik Trendyol Yemek şimdi 81 ilde.
<laughs> Reklama bak be. Arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı, videoya yorum yazmayı unutmayın. Yorumlara Mustilenli yazan herkesin yorumuna kalp bırakacağım. Bay bay.